Abi ya. Şu televizyonun mevzunu bunları alalım ya. Ne yapacağız oğlum bunları? Abi bizim çocuklara veririz. Kuzen biz onlara ev yapacağız ev. Şu kendimize bir çalışalım inşallah. Abi bir şey soracağım yalnız. Biz neyi götüreceğiz tam olarak? Ya işte özel eşyalarımızı alalım. Kimlik, evrak sonra bun. Abi bu arada ben bugün adalardaydım. Bir sıkıntı yok. Vay nereye gittin lan? Burgaz kınalı. Kınalı favorim. Ada ada. Vahit. Kız. Ha bebiş. Ha bebiş. Bu Vahit de tanıştım. Biraz yüzümüzü atmış ama ataksiyonel bir durum yoktu. Aman yeter bırakalım artık işi gücü ya. Abi be hazır madem dağılıyoruz bir veda pizi yapmayalım mı? Dodo da dola gidiyor. Ne pizi oğlum dünya kadar işimiz var. Cık. Derya'm geldi abi. Şehribanlar. Gündüz aradı konuşmak istiyormuş. Gelirken o kadın, giderken o kadın. Ne enerji varmış arkadaş ya. Derya nerede? Haberimiz var o da Ceyhun'la bir şey konuşacakmış. Hadi oğlum son gün yüzler gülsün. Hadi ilk günkü gibi gülün gülün gülün. Hadi abi gidelim sepetleyelim abi. Hadi hadi hadi. hadi. <laughs> Han Demir Bey ben sizi rahatsız ettim ama telefonda da dediğim gibi mesele çok mühim. Rahatınıza bakın Şehriban Hanım. Evet çaylar demli. Sağ ol Yaren. Yaren ben böyle babanla yalnız konuşuyorum diye bana gönül komuyon değil mi? Komam koma. Ha, e, işte şey Ceyhun'la Derya dışarıda yemekteler. Haberim var. Onlar da işte konuşuyorlar şimdi bu meseleyi. Hangi meseleyi? <laughs> İlahi Kandemir Bey hangi meseleyi olacak? Her seferinde anlamazlıktan geliyorsunuz. Gönül meselesi ayol. Şerban Hanım yani. Bakmayayım Kandemir Bey. Artık bakmayayım, bunun bakılacak bir tarafı kalmadı. Çocuklar birbirlerini görmüşler, beğenmişler, kendi aralarında flörtleşmişler. Bir şeyler de olmuş. Bize artık büyükleri olarak onlara yol göstermek düşer değil mi? Ben izninizle yarın akşam hayırlı bir iş için size geleceğim. <laughs> Duyamıyorum ki. Ne diyorlar? Şş, oğlum bir hayırlı bir iş falan gibi bir şey duydum ama. Ne yapacaklar acaba? Kandemir abiyi, maşuka istemeye mi gerçekten? <laughs> oğlum, Derya'yı Ceyhun'a istiyorlar işte ya. Kovulmanıza gerek yok. Benim öyle sinirim falan kalmadı. Zaten gidiyoruz Yok ya. Şimdi düşününce gerçekten Ceyhun, Derya'ya şu anda bunu söylüyor bence. Aynen öyle. Çünkü o yalancı öpüşükten dolayı koz eline geçti. Öyle kullanıyor işte şimdi. Yani. Aman! Bize ne be? Bunu mu konuşacağız? Biz yarın zaten gidiyoruz buradan. Şişt. Şişt. Son kez. Çok eğleneceğiz yapalım mı? Nasıl be? Yaklaş. Hayrola Ceyhun ellerinde çiçekler? Şey biz e, Derya'yla sözlendik de hayat abi ona çiçek getirdim. Yoklar. Gittiler, bizleri terk ettiler. Sahtekarlar. Ee, sabah ezanının kaçta okunduğunu en iyi müminler bir de... ...nevizadeler bilirmiş. Eee Kandemir Bey ne diyorsunuz gelelim mi yarın? Babacığım e, bir dakika bakabilir misin? Ee, geliyorum kızım Şehriban Hanım ben hemen geliyorum. Hemen. Tabii tabii. izlemeye gel, Bir iki çağırdınız ben gelecektim yoksa. Abi e, ne diyor Şehriban tam olarak? ...deryayı istemeye geleceklermiş hem de yarın. Ee abi sen de cevap verdin. Daha cevap vermedim. Abi biz diyoruz ki bırak gelsinler. Ne? Abi bak ne olur bozma. Biz diyoruz ki gelsinler, deryayı verelim, yarın da tüyalım. Aynen abi, şanımız yürüsün ne olur. Son gülümüzü atıyor muyuz abi? Yani bana hayır demek mümkün mü oğlum? Son gün geldi, kıstırdı bizi. Sonra evlenme teşrif edecek, evet de. Çabuk çabuk geç kalmamız lazım. Evet yazın, evet yazın. Ama suratını var ya bir göreyim ben yeter ya. Evet. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında İstanbul haberdar olabilirsiniz. İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük, ben mi büyük?